Sofra darmadağın, duvar delik. Diyarbakır Sur'daki bu eve roket mermisi isabet etti. Ölüm haberi geldi. Burası sokağa çıkma yasağının uygulanmadığı Sur'un İskenderpaşa mahallesi. Üç katlı bir apartmanın ikinci katındaki daireye öğle saatlerinde roket mermisi isabet etti. O sırada evde bulunanlar yer sofrasında kahvaltı yapıyordu. Roket mermisinin patlamasıyla bir kadın hayatını kaybetti, bir kişi de yaralandı. Yaralı ambulansla hastaneye kaldırıldı. Polis olayla ilgili soruşturma başlattı.
Biz aslında günlerdir onların sıkıntılarını ekrana getiriyorduk. Terör operasyonları yüzünden Habur sınır kapısı bir süredir kapalı. Tır şoförleri de günlerdir sınırda çok zor durumda. on binden fazla şoförden bahsediyoruz. Onlar yeni yılı Irak'ta mahsur olarak karşılamışlardı. Onlar için gerçek müjde. Gümrük Bakanı Bülent Tüfekçi'den geldi. on dört Aralık'tan bu yana kapalı olan Habur sınır kapısı birkaç gün içinde açılacak. İstanbul'da kar yağışı zaman zaman bazı bölgelerde devam ediyor ama yeni hafta itibariyle etkisini yitirmesini bekliyoruz. Bu kez Orta Akdeniz üzerinden ılık hava ve yağmur geliyor. Peki ülkenin kalanında durum nasıl? Vahim. Çanakkale'de naylon çadırda yaşayan bir kadın iddiaya göre donarak hayatını kaybetti. Yurdun doğu ve kuzey bölgelerinde iki binden fazla köyle halen ulaşım sağlanamıyor. Ve yeni yılın yeni zamları bir tanesiyle dün gece itibariyle tanıştık. Köprü ve otoyol geçiş ücretlerine yüzde on altı zam yapıldı. Boğaziçi ve Fatih Sultan Mehmet köprülerinde otomobil, motosiklet, küçük kamyonet ve minibüsler için dört lira yirmi beş kuruş olan geçiş ücreti dört lira yetmiş beş kuruşa yükseldi. İki akslı araçların geçiş ücreti de yine elli kuruş artışla altı lira oldu.
İş adamı Halis Toprak yetmiş sekiz yaşında hayatını kaybetti. Toprak, Fransa'nın Nice şehrinde kalp rahatsızlığı sebebiyle kaldırıldığı hastanede yaşamını yitirdi. Toprak, bin dokuz yüz otuz sekiz yılında Diyarbakır Lice'de doğdu, iş hayatına Adana'da başladı. bin dokuz yüz yetmiş yedide İstanbul'da Toprak İnşaat firmasını kurdu. Seramik, kağıt, ilaç, gıda gibi otuza yakın sektörde faaliyet gösteren Toprak Holding'i aynı yıl Türk sanayine kazandırdı. bin dokuz yüz doksan iki yılında ana ortakları Toprak Grubu şirketleri olan Toprak Bank kuruldu. Toprak Bank iki bin bir sonunda T M S F kapsamına alındı. Halis Toprak, otuz iki yıl sürdürdüğü yönetim kurulu başkanlığını iki bin dokuzda oğlu Mehmet Toprak'a devretti. Aynı yıl Toprak Grubu'nun şirketlerinin tümünün yönetimine T M S F el koydu. Halis Toprak, Toprak Grubu'na ait yirmi iki şirketin ve yirmi bir sanayi tesisinin yönetimini Toprak Grubu'nun T M S F'ye olan borcunun tamamını ödeyerek geri almıştı. Hastalıkla mücadele sürecinde aile fertlerinin yanından ayrılmadığı Toprak'ın naaşı Fransa'dan İstanbul'a getirilecek. Halis Toprak'ın defin süreci aile üyelerinin alacağı kararın ardından açıklanacak.